Arkadaşlar hepinize merhabalar. Sizlere yaklaşık bir buçuk ay önce coinsbit borsasının düzenlemiş olduğu airdrop'tan bahsetmiştim. coinsbit borsası düzenleyeceği airdrop ile kayıt olup K Y C onayını gerçekleştiren herkese otuz biner adet C N G token vereceğini söylemişti. E, bu tokenların değerinin de arkadaşlar üç yüz dolar olacağını belirtmişti. E, ancak şunu belirtmekte fayda var arkadaşlar. E, bu üç yüz dolar ilk piyasaya çıkış fiyatı olacak. Arz talebe göre daha düşük bir miktar olacaktır kesinlikle. E, onu belirteyim. E, arkadaşlar örnek vermek gerekirse düzenlediği ilk airdrop'ta biner tane C N B token dağıtmıştı. E, bu bin tanesinin değeri on beş lira olaraktan çıkmıştı arkadaşlar. Bu sefer otuz biner adet C N G token dağıtılıyor. Bunu da belirtmiş olayım. İlk airdrop arkadaşlar dağıtımını yapmışlardı. Bu ikinci airdrop. Arkadaşlar bu videoyu yayınlamamın nedeni, e, bu airdrop'un bitmesine, kampanyanın bitmesine son on gün kalmış olması. E, bu on gün boyunca arkadaşlar kayıt olmayan arkadaşların kayıt olmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. E, onun dışında arkadaşlar getirebildiğiniz kadar referans getirin. Çünkü biliyorsunuz bu sistemde beş seviyeli bir referans sistemi mevcut. Yani arkadaşlar sadece getirdiğiniz referanslardan değil, getirdiklerinizin getirdikleri, hatta onların getirdiklerinin getirdiklerinin getirdikleri referanslardan bile arkadaşlar C N G token kazanabiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar son on gün kaldı bu airdrop'un bitmesine. yirmi Mayıs'ta airdrop sona eriyor. bir Haziran'dan itibaren de arkadaşlar satış işlemine açılıyor. Yani bir Haziran'dan itibaren bu C N G tokenları bozdurup hesabımıza çekebileceğiz arkadaşlar. İsterseniz sisteme geçiş yapayım. Arkadaşlar sitemize geçiş yaptık. Ee, hemen kısaca katılmak için ne yapıyorduk onu göstereyim. Şuradan arkadaşlar referans kısmına tıklayarak buradan verification kısmını seçiyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan K Y C onayını yapıyorduk. Ee, nasıl yapıyorduk? Ad, soyad, cinsiyetiniz, doğum tarihiniz, ülkeniz arkadaşlar, yaşadığınız şehir ve adresiniz olaraktan burayı dolduruyorduk. Daha sonra arkadaşlar buradan belgeleri seçiyorduk. Buradan da hangisini seçerseniz, ben arkadaşlar nüfus cüzdanımla kayıt yaptım bu siteye, onu da belirteyim bu arada. İsterseniz pasaport, isterseniz nüfus cüzdanı, isterseniz de ehliyetiniz ile başvuru yapabiliyorduk. Mesela nüfus cüzdanımızla kayıt yaparken arkadaşlar şu şekilde yapıyoruz. Buraya tıkladık. Buradan arkadaşlar nüfus cüzdanımızın hem ön yüzü hem de arka yüzünü seçiyorduk. E, bunu nasıl yapıyorduk? C T R L'yi basılı tutaraktan hem ön yüzü arkadaşlar hem de arka yüzünü birlikte seçebiliyoruz böyle tıklayaraktan. C T R L'yi basılı tutun. Daha sonra da arkadaşlar hem ön yüze hem arka yüzünün fotoğrafını tıklayın ve aç deyin arkadaşlar. İkisi de buraya yüklenecek. Daha sonra e, alttaki kısmı arkadaşlar aynen buradaki şekildeki gibi e, selfie çekiyoruz. Bir elimizde kimliğimizin ön yüzü olacak. E, diğer elimizde de bir tane kağıda coinsbit nokta i o yazacağız arkadaşlar. Altına da o günün tarihini yazıyoruz. Bu şekilde bir selfie çekiyoruz. Onu da buraya yükledikten sonra arkadaşlar onayı gönderiyoruz. Genelde bir iki gün içerisinde onaylanıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. E, daha sonradan gelelim kazanç meselesine.
Arkadaşlar şurada göreceğiniz üzere toplamda beş seviyeli bir referans sistemi var. Yani getirdiğiniz referans başına otuz bin tane C N G token alacaksınız. Sizin getirdik, getirdiğiniz kişilerin getirdiği referans başına da arkadaşlar on beş bin tane. Onların getirdiği kişi başına yedi bin beş yüz, bu şekilde arkadaşlar beş seviyeli bir referans sistemi mevcut. Ee, şuradan hemen airdrop sayfasına geldim. Şuraya tıklayarak. Evet arkadaşlar, airdrop'un sayfasına geldik. Bu arada şunu belirteyim bir kez daha. Bu C N G tokenlar arkadaşlar, e, biliyorsunuz coinsbit borsası Avrupa'nın en büyük kripto para borsalarından birisi. Milyarlarca dolarlık arkadaşlar değeri var. Onu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu internetten kasino sitelerinde çok çok büyük paralar dönüyor. Bu Avrupa merkezli kripto para borsası da kendi kasino sitesini çıkartıyor arkadaşlar. Bu C N G tokenları isterseniz orada da kullanabiliyorsunuz. E, biz tabii ki bir Haziran'da nakit olaraktan çekeceğiz. Ona bekletmeyeceğiz arkadaşlar. Bir kez daha belirteyim. yirmi Mayıs'ta arkadaşlar, e, bu airdrop sona eriyor. yirmi Mayıs'a kadar kayıt olmanız gerekmekte. Onu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar takvimde şurada da belirttiği üzere bir Haziran'dan itibaren, e, borsaya satış işlemine çıkacak. Borsaya çıktıktan sonra da Türk lirası olarak hesabımıza çekebileceğiz. E, şimdi geleyim tekrardan şuradaki referans sistemine. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş seviyeli bir referans sistemi mevcut. E, getireceğiniz referans başına ayrıca kayıt olacağınız için bize otuz bin tane C N G verecekti. Site bunun üç yüz dolarlık bir karşılığı olacağını söylüyor. Ancak bildiğiniz üzere, e, bu çok yüksek bir meblağ. Arz talep meselesine göre bu miktar daha da düşecektir arkadaşlar. Çok çok daha düşecektir. E, kafanızda belirli bir miktar oluşması için şu örneği verebilirim. İlk airdrop'ta biner tane C N B token dağıtmıştı. bin tane C N B token'ın değeri arkadaşlar on beş lira gibi bir para olaraktan çıkmıştı. Şu an otuz bin adet C N G token dağıtılıyor. Onu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar bir de şunu belirteceğim. Kesinlikle bir Haziran'da, e, satışa çıktığı anda bozdurun bu parayı. Başka bir coin'e çevirin. Başka bir kripto paraya çevirin. E, nedeni ise ilk çıktığında arkadaşlar en yüksek miktarda olacak. Daha sonra insanlar ellerindeki C N G tokenları sattıkça değeri düşecektir. E, ben zaten arkadaşlar direkt bir video atacağım çıkar çıkmaz. Ancak tabii ki benim videoyu çekmem, editlemem, yüklemem filan bir iki saate bulacaktır. Ne kadar erken bozdurabilirseniz o kadar yüksek miktardan, e, kazanmış olacaksınız. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. yirmi Mayıs'ta belirttiğim gibi bu airdrop sona erecek. yirmi Mayıs'a kadar katılabilirsiniz. Merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altından yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.